Merhaba, bu videomuzda MSI GS60 Ghost Pro oyuncu bilgisayarını tanıtıyoruz. GS60 bir dizüstü bilgisayar ama bir masaüstü bilgisayar kadar performansı olan, randımanı olan ve işlem gücü olan bir dizüstü bilgisayar. Artı olarak bir oyuncu bilgisayarı ve oyuncu bilgisayarlarında aslında görmeye alışkın olmadığımız hafiflikte ve incelikte bir oyuncu laptopu. Şimdi bunu niye söylüyorum? Zaten yakından böyle bir deneyimlerken diyeceksiniz ki herhalde bu GS60 içerisindeki teknolojik bileşenler çok güçlü değil ki bu kadar ince gibi gözüküyor. Hayır, değil. Az önce söylediğim gibi gerçekten bir masaüstü oyuncu bilgisayarı kadar güçlü bir dizüstü bilgisayarla karşı karşıyayız ve dayanıklılık, sağlamlık, dizayn, tasarım anlamında önem ifade eden oyuncu bilgisayarları ve oyuncu ekipmanları başlıklarını topladığımız zaman gerçekten bütün hepsini bir arada böyle bir potada eritip karşımıza GS60 çıkartan bir laptopla karşılaşıyoruz. GS60 1.9 kilogram ağırlığa sahip ve inceliği de 2 santim. Tekrar üstüne basarak çizelim. Bu formdaki, bu dizayndaki, tasarımdaki, bu hafiflikteki ve incelikteki bir oyuncu bilgisayarında bu kadar güçlü ve bu kadar randımanlı bir bilgisayar karşımıza çıkmamıştı daha öncesinde. GS60 15.6 inçlik bir ekrana sahip ve dizayn bir tasarım olarak baktığımız zaman da gerçekten MSI'ın oyuncu serisindeki bütün izlerini taşıyan ve üstüne de hatta artılar katan bir çizgiye sahip. Alüminyum ve plastik karışımında bir gövde var. Hatta bu alüminyum birazcık da böyle fırçalanmış dediğimiz bu dizayn anlamında birazcık daha dokulu ve göze hoş gözükmesi için böyle kullanılan bir yapıda karşımıza çıkıyor. Aynı zamanda klavyeye baktığımız zaman özelleştirilebilir ve farklı renk seçenekleri atayabildiğimiz gerçekten çok hoş ve şık duran bir klavye. Aynı zamanda Steel serisi dediğimiz oyuncular için üretilmiş olan ve normal laptoplarda çok fazla karşımıza çıkmayan hissiyat anlamında ve tepki süresi anlamında tepki olarak da çok hızlı olan bir klavye ile karşı karşıyayız GS60'da. Hemen klavyenin altında yine oldukça hassas ve ergonomik olarak tasarlanmış olan touchpad bulunuyor. Çözünürlük 1920'ye 1080 Full HD bir çözünürlük ve IPS panele sahip GS60. Aynı zamanda kullanılan materyal itibariyle de ekran Mat ekran sınıfına giriyor. Yani eğer ışıklı bir ortamda oyun oynuyorsanız, daha doğrusu senaryo anlamında karanlık ama atmosfer olarak sizin kendi oynadığınız ortamda ışıklı bir ortamda oyun oynuyorsanız fazla yansımalara izin vermeyen ve o yansımalar yüzünden de oyun keyfinizi çok fazla etkileyemeyen bir görüntü karşımızda oluyor. Şimdi GS60'ı GS60 yapan canavar özelliklerine bir bakalım. Teknolojik bileşenler nelermiş, hangi ekran kartı kullanılıyor ve işlem gücü neler, isterseniz biraz ondan bahsedelim. GS60 içerisinde 16 GB DDR4 RAM bulunuyor. DDR4 RAM'den bizi yakından takip eden, oyuncu ekipmanları yakından takip eden, işlemcileri yakından takip eden, biraz ambiyana tabiriyle kurt izleyicilerimiz, kurt kullanıcılar bileceklerdir. Yeni nesil, 6. nesil işlemci kullanılmış durumda GS60'ın içerisinde. Bu yeni nesil işlemci Intel Core i7 6700HQ 2.6 GHz'lik 4 çekirdeklik bir işlemci. Bu işlemcinin üretmiş olduğu işlem gücüyle altından kalkamayacağımız hiçbir zorluk yok. Niye böyle söylüyorum? Şimdi zaten bir kere oyuncu bilgisayarı olduğu için oyunların istediği işleme zaten sahip oluyorsunuz. Artı olarak iyi bir oyuncu bilgisayarı aslında dizüstü ya da masaüstü fark etmiyor. Aynı zamanda çok da iyi bir işlem bilgisayarıdır. Yani burada hangi anlamda kullanabilirsiniz? Oyunları ekran kartına yüklüyorsunuz. Yani ekran kartına bırakıyorsunuz onun zor kısmını ve işlemesini, grafiğini, ama aynı zamanda siz isterseniz bugün video montajlarında, renderlamalarda ya da buna benzeyen ağır işlem gereken farklı işleri de rahatlıkla GS60'ta gerçekleştirebiliyorsunuz. Şöyle isterseniz özetleyelim. Gündüz kendi işinize sahip ve ağır işlemlere sahip bir çalışan, akşamda kendini oyunlara bırakan ve bir oyun sevdalısıysanız GS60 işte hem ekran kartı hem işlemci hem de belleğiyle karşımıza büyük faydalar ve bizim hayatımızı kolaylaştıran teknolojik bileşenlerle çıkıyor. Bu minik ve hafif arkadaşın içerisinde Nvidia GeForce 970M 3 GB'lık ekran kartı mevcut. Bu ekran kartı da az önce söylemiş olduğum işlem ve işlemci gücüyle birleştiği zaman bugün var olan masaüstü bilgisayarlarda oynattığımız ve oynamakta olduğumuz bütün oyunları rahatlıkla bir dizüstü bilgisayarda oynayabilmemize imkan sağlıyor. Bir önemli bileşen daha, klasik bilgisayarlarda genellikle hard disk karşımıza çıkıyor depolama alanı için. Burada ama oyuncu bilgisayarlarında, performans bilgisayarlarında diyelim isterseniz hıza da ihtiyacımız var. Sadece depolama için alana değil, aynı zamanda hıza ihtiyacımız var. Hız için burada devreye SSD teknolojileri giriyor. GS60'ta her ikisi de mevcut. Hem SSD hem mekanik hard disk. 128 GB'lık bir SSD Ve 1 TB'lık mekanik hard diskle birlikte bize geliyor. SSD kısmı işlem anlamında, hız anlamında hard diskte tabii ki 1 TB'lık bir hard diskte büyük bir depolama alanıyla karşımıza çıkıyor. GS60'ın üzerinde 3 adet USB bulunuyor. Bunlardan 2 tanesi çok hızlı bir şekilde bize işlem yapmamıza imkan sağlayan USB 3.0 ve diğeri de Type-C formunda olan USB 3.1. Bu kadar güçlü bir bilgisayarı eğer isterseniz harici bir monitöre bağlayabilirsiniz. Bu monitörlere bağlayabilmek için de mini DisplayPort ya da HDMI tercih edebilirsiniz. GS60'ın üzerinde aynı zamanda SD kart okuyucu da mevcut. Bu SD kartla depolama alanınızı daha fazla geliştirebilir ve yanınızda taşımak istediğiniz dosyalarınızı rahatlıkla taşıyıp GS60'da açabilirsiniz. Kablosuz bağlantı özellikleri arasında Bluetooth 4.1 ve Wi-Fi teknolojisinin en son ve en hızlı teknolojisi olan Wi-Fi AC mevcut. Bir oyuncu bilgisayarında görüntünün yanında tabii ki ses de çok önem arz ediyor. Burada GS60'ın üzerinde MSI'ın sıklıkla başvurmuş olduğu iki teknolojisi Dynaudio ve Nahimic ses teknolojileri mevcut. Kullanılan bu iki teknoloji sayesinde hem bilgisayarın kendi üzerindeki ses hem de kulaklıkla oynayan oyuncular için gerekli olan kulaklığa giden ses kalitesi oldukça tatmin edici ve güçlü bir şekilde karşımıza çıkıyor. GS60'ın kutu içeriğinde bize güzel bir sürprizle birlikte geliyor. MSI'ın gaming serisi mouse'larından biriyle bizle birlikte oluyor. Oldukça kullanışlı, şık ve ergonomik bir mouse. Artı olarak isterseniz tabii ki kendi mouse'unuz varsa bunu tercih edebilirsiniz ama eğer artı olarak mouse almayı da düşünüyorsanız hiç gerek kalmadan direkt GS60'ı aldığınız zaman bu minik ve kullanışlı arkadaşa sahip oluyorsunuz. GS60'ı rakiplerinden ayıran, bugünkü raflardaki diğer rakiplerinden ayıran en büyük özelliği tabii ki 6. nesil bir işlemciyle, Intel'in en son üretmiş olduğu işlemciyle ve GeForce 970M ile birlikte geliyor olması. Bu saatten sonra açıkçası ileriye dönük baktığımız zaman uzun vadede 970'in altında zaten bir ekran kartına fazla başvurmayın deriz. Çünkü çıkacak olan ve şu an var olan bütün oyunlar zaten bu randımanda çalışacak olan ekran kartlarına uygun şekilde üretiliyor ya da tasarlanıyor. Eğer bir oyuncu bilgisayarının ne kadar iyi bir iş istasyonu olduğunu da farkındaysanız ama iş istasyonu ve oyuncu bilgisayarı özelliklerini bir arada taşıyan bir bilgisayarın birazcık hantal, ağır, fazla şık değil gibi bir kararsızlığa düşüyorsanız GS60 bu kararsızlığınızı ve ön yargılarınızı yıkmak için geliyor. Oldukça hafif, ince, güçlü ve dayanıklı bir dizüstü bilgisayar, bir masaüstü kadar iyi çalışan bir dizüstü bilgisayar arıyorsanız GS60 hafifliği, şıklığı ve teknolojik bileşenleriyle sizlere cevap olarak karşınıza çıkıyor.